Herkese merhaba arkadaşlar. Göktürk Kısa YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gelmişken beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Hemen Djalo analizine geçelim. Beşiktaş'ın transfer listesinde olduğu iddia edilen yirmi beş yaşında bir doksan boylu Portekizli stoper. Lizbon çıkışlı. Lizbon'da çıkışı gösterdikten sonra Lille'e gidiyor. Lille'de harika sezonlar geçiriyor. Ardından üç yüz günlük bir sakatlığı var iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda Juventus'a transfer oluyor. Juventus'ta hiç neredeyse süre bulamıyor ve yirmi dört yirmi beş sezonunda Porto'ya kiralanıyor. Porto'nun rotasyon stoperlerinden biri olarak sezonu geçiriyor. Şimdi bu oyuncunun kariyer özeti. Sakatlıkta şöyle bir durum var. Ee, sakatlık listesine bakacak olursak çok fazla sorunu yok ama iki bin yirmi iki yirmi üçte üç yüz günü var. Ve o üç yüz günlük sakatlıktan sonra düzenli hiçbir yerde oynamamış. Juventus'ta süre bulamamış. Porto'da da rotasyon stoper, e, konumuna düşmüş. Gelelim Djalo'nun özelliklerine. Djalo sağ ayaklı bir stoper ama sol stoper oynamışlığı, sağ stoper oynamışlığı da var. Hatta sıkıştığınızda sağ beke sol beke atabilirsiniz oyuncuyu. Şimdi iki bin yirmi yirmi bir ısı haritasına bakalım Lille'de. Sağ stoper olarak oynamış daha çok. E, Lille'den transfer yaptığı sezona bakalım yirmi iki yirmi üçe daha çok sağının sol tarafında bakın ısı haritası gözükecektir. Porto'daki rotasyon döneminde solda ağırlıklı olmasına rağmen sağda da bir ısı haritası mevcut. Yani maçların çoğunda sol stoper oynamış ama sağ stoper oynadığı maçlarda var. Çünkü pozisyon bilgisi itibariyle sağda veya solda oynaması çok bence fark etmiyor oyuncunun. Beşiktaş'ta da sağ stoperde de oynayabilir, sol stoperde de oynayabilir. E, şimdi oyuncunun özelliklerine geçelim. Bir kere topu geriden çıkartma konusunda çok mahir özellikler olan bir oyuncu. E, oyunu kurabilen, arkadan top çıkartabilen ve prese gidebilen oyuncu. Yani Djalo'yu takımınıza alıyorsanız bir stoper olarak topu arkadan çok daha iyi çıkartırsınız ve takımı öne çıkartıp pres yapmaya doğru yönelirsiniz. Aslında büyük takım oyunlarına uygun özelliği olan bir oyuncu. Bence Beşiktaş'ın aradığı ihtiyaç, yani aradığı özelliklere sahip olan bir oyuncu. Bir kere topu çıkartma konusu çok önemli. Topu çıkartması demek şu demek, Orkun'u bizim daha öne atabiliyor olmamız demek. Orkun şu an Ndidi ile beraber veya Demir Ege ile beraber altı sekiz oyuncusu gibi oynayıp arkada, yani Rafa Silva'nın arkasını toplayan oyuncu durumunda ve oyun kurmaya çalışıyor orada. Çünkü oyunu kurabilen, topu çıkartabilen başka bir oyuncu yok. Burada Djalo çok büyük etki olacaktır. Bunun dışında Eyüp maçında gördüğümüz presi hatırlarsanız orada orta sahaya kadar çıkıp stoperlerin pres yapması gerekiyordu. Djalo tam olarak bunu yapabilecek bir oyuncu. Ee, hem iki bin yirmi iki yirmi üçteki Lille sezonunda hem yirmi dört yirmi beş Porto'da rotasyona çıktığı sezonda maç başına tackle'ı, top kapması bir. yüzde seksen, yüzde yetmiş seksenlik başarıyla oynamış. Yani rakip yarı sahada, e, her maç bir tane top kapmış. Başarılı şekilde Djalo. Bunun dışında topu çıkartma konusundaki özelliklerinden bahsedeyim. Hem yirmi iki yirmi üçte hem yirmi dört yirmi beş, yani Lille'deki transfer yaptığı ve sakatlandığı sezonda ve Porto'daki rotasyon sezonunu ele aldım.
İkisinde de yüzde doksan üçlük pas isabeti başarısı var ama bu pas isabeti başarısı bizi kandırmasın. Mesela Omar Colley'in de Beşiktaş'ta yüksekti ama hiç risk almıyordu. Djalo'da şöyle bir durum var. Maç başı yirmi iki yirmi üçte Lille sezonunda üç uzun topu var başarılı ve bunu yüzde altmışla atmış oyuncu. Yani dört tane beş tane pas denemiş, uzun top üçünü başarılı atmış. Bunu maç başı sürekli yapmış. Üçüncü bölgeye gönderdiği ortalama top sayısı, yani bizim Paulista'nın Eyüp maçında Rafa'ya attığı top vardı ya, gole gitti. Onun gibi maç başı sekiz on arası sürekli pas vermiş Djalo. Bu Paulista'nın iyi geçirdiği maçlarda bizim Beşiktaş'ta gördüğümüz bir durum. Ama Paulista bunu istikrarlı yapamıyor. Çünkü Paulista daha çok bir yardımcı oyun kurucu. Djalo bunu istikrarlı şekilde yapabiliyor. Burada oyun kurucu olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında topu sürerek çıkma özelliği de var ama ben o konuda Emirhan'ın daha iyi olduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ta. Porto Lig sezonuna bakacak olursak maç başı uzun top sayısı iki altmış dört başarılı. Yine yüzde altmış beş ile bunu atmış. Maç başı e, pas isabeti yüzde doksan ikilerde yine Porto'da. Ya oyuncu pas konusunda stoper seviyesinde risk alabilen ve topu iyi çıkartabilen bir oyuncu. Bu cepte dursun. Pres konusunda da önemli oyuncu. Yani siz Djalo'yu sürekli ikili mücadeleye girerken görmezsiniz. Direkt prese gittiği anları görürsünüz. Zaten maç başı bu iyi sezonların hepsinde ortalama altı ikili mücadelesi bulunuyor. Bunların işte dört tanesi yerde, iki tanesi havada gibi gözüküyor. Yani büyük takımlara uygun e, pres yapabilen, topu çıkartabilen bir oyuncu Djalo. Şimdi sakatlık durumu biraz soru işareti. Sakatlıktan sonra düzenli çıkmamış. Porto'da rotasyon olmuş. Bizde ilk on bir oynayacaktır. Fakat başka bir sakatlık sorunu yok Djalo'nun. Şimdi Djalo ile beraber Beşiktaş'ın stoper hattını konuşalım. Djalo geliyorsa bir stoperin gitmesi gerekecek. Bu gitmesi gereken stoperin ben Paulista olmaması gerektiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü hem Djalo hem Paulista sol stoperde de oynayabiliyor. Zaten Djalo'nun kariyerinde sol stoperde oynadığı maç sayısı oldukça yüksek. Sağ stoper oynadığı maç sayısı da yüksek. Hem solu hem sağı oynayabiliyor. Paulista da böyleydi. Sol stoper oynadığı çok fazla maç var. Ama biz buradan Felix'i gönderdiğimiz zaman iki tane, özür dilerim Felix'i değil Paulista'yı gönderdiğimiz zaman Djalo'ya bir şey olduğunda biz iki tane solak stoperle oynama saçmalığını devam ettirmek zorunda kalacağız. O yüzden kadro mühendisliği açısından Felix'i gönderip Emirhan, Djalo, Paulista yapmak çok daha mantıklı. Çünkü bir stopere bir şey olsa iki tane solakla oynama saçmalığını yapmak zorunda değilsiniz. Djalo gayet sol stoper oynayabiliyor, Paulista da oynayabiliyor. Ama Felix ve Emirhan'la bunu yaptığımızda ikisi de sağ stopere uygun oyuncular değiller. Bunu çok önemli bir not olarak e, işaretleyelim, aklımızda bulunsun. Şimdi Djalo'nun oyun kurma özelliklerinden ve topu çıkartma özelliklerinden bahsettik ve pres de yapabildiğinden bahsettik. Aslında bizde buna benzer ama daha gelişime açık bir oyuncu var, Emirhan Topçu. O yüzden Djalo gelirse iki ihtimal var. Ya Djalo sağ stoper, Emirhan sol stoper olacaktır ki ben böyle oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Gabriel Paulista'nın da üçüncü stoper olarak arkada beklemesinin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ya da Gabriel Paulista ilk on bir olursa yine sağ stoper, sol stoper Djalo ile oynarız. Üçüncü stoper Emirhan olur. Sol bekte de hani arada görev veriyorduk ama artık Rıdvan geldi.
Böyle bir organizasyon olabilir. Ama bana mantıklı gelen sezonu bitirme ihtimali daha kuvvetli ikiliyi tercih edip Djalo Emirhan'la başlayıp Paulista üçüncü stoper olarak kullanmak ki bize gelmeden önce Atletico Madrid döneminde değil ama Valencia döneminde Gabriel Paulista böyle kullanılıyordu. Djalo ile beraber Beşiktaş Djalo Emirhan ikilisiyle hem Emirhan yükselebilir. Çünkü Djalo gibi topu çıkartabilen, öne pres yapabilen bir oyuncu Emirhan da yükselecektir. Biz orada agresif, öne pres yapmaya çalışan, rakip stoperlere korkutmaya meyilli, korkutabilen bir ikili bulabileceğiz. Caydırıcı bir ikilisi olabilir Beşiktaş'ın ve aynı zamanda topu çıkartabiliriz. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. iki bir Galatasaray'ı yendiğimiz maçta Emirhan Topçu'nun uzun hat kıran toplarını konuşmuştuk ve bunlar çok e, bizim oyunumuzu güçlendirmişti. Bunu Djalo ile beraber paket halinde yapabilirlerse biz geriden daha iyi oyun çıkartırız. Ligin son üç yıldır şampiyon olan Galatasaray hakkında hep forvetleri konuşuluyor. Ama aslında Abdülkerim ve Sanchez'le beraber topu geriden en iyi, yani en iyi çıkartabilecek stoperlere sahipler. Biz bu topu geriden çıkartamıyoruz. O yüzden Orkun sürekli geri dönmek zorunda kalıyor. Djalo bunu e, engelleyecek, bu takımın top çıkartma konusunda, oyun kurma konusunda eksiklerini bir nebze kapatabilecek bir oyuncu. Yanına Emirhan'la beraber orada bir çıkış gerçekleştirebilirsek topu daha iyi kullanırız ve günün sonunda Djalo'nun hem pres hem oyun kurma anlamında bu takıma faydalı olduğunu görürüz. Bu da önce Orkun'a, sonra Emirhan'a ve genel olarak Beşiktaş'ın çok işine yarayabilir. E, bu transferin beş milyon euroya biteceği konuşuluyordu. Juventus zaten Lille'den oyuncuyu beş milyon euroya almıştı. Ha, iki bin yirmi iki yirmi üçteki sakatlık olmasa bu parayı alabilirler miydi bilmiyorum ama e, Juventus çok verim almadı bu oyuncudan. Oyuncunun bonservisini almak e, bir yatırım olacaktır Beşiktaş için. Ama dediğim gibi sakatlık durumu tekrar incelenmeli. Çünkü sakatlıktan sonra ne kadar sezonu bitirebilir, ne yapabilir ben bilmiyorum. Bu benim bildiğim bir iş değil. Bunu e, sporcu, spor sağlıkçıları bilebilir. Bunu onlar cevaplayabilir. Ben Djalo gibi bir oyuncu isterim. Ligin üzerinde ve çok iyi bir stoper olduğunu düşünüyorum. Biraz pozisyon bilgisi Elvedi'ye benziyor. Daha Elvedi'den daha atlet, daha çevik bir oyuncu, onu da söyleyeyim. Ama Elvedi de sağ bekte sol bekte kullanılmışlığı var. Djalo da bunu yapabilir ve çevik, beli çok hızlı dönüyor. Mesela Emirhan'ı sol bekte oynatıyoruz. Benim aklıma hemen işte İngiltere'deki Calafiori'ler, Timber'ler geliyor. Acaba bu modla biz de Süper Lig için Emirhan'ı kullanabilir miyiz diye. Emirhan'ın beli çok hızlı dönmüyor. Ama Djalo'ya baktığımda beli hızlı dönüyordu özellikle sakatlıktan önce. Çevik, atlet bir oyuncu. E, bence beğeneceğimiz tarzda ve bizim takıma yarar olacak tarzda bir oyuncu. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Sizler de yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.